Beyaz bayrak 8. koşu için havada. Start verildi ve açık grup 2 mücadele Celal Bayar koşusu başladı. Bakıyorum 3 numaralı Kekner çıkışta 1-1,5 boy kadar kaybetti. Çıkıştan sonra 5 numaralı Zafer Ateşi de 2 boy geriye düştü. 1 numaralı Artsman ilk metreleri önde kabullendi. Viraja doğru gidilirken farkı 2 boya kadar çıkardı. Takipteki isim 4 numaralı Vincitore. 3 numaralı Kekner gecikmeli başlamış olmasına rağmen ilk viraja doğru gidilirken 3. attı kendini. 2000 geçilirken bariyer dibinde 4. 2 numaralı Burgas var. 12,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında yer buldu kendine 5 numaralı Zafer Ateşi. Safkanlar 1800'e doğru koşuyor. Önde 1 numaralı Artsman tempoyu ayarlayan isim. Dışarıdan şimdi 3 numaralı Kekner ikinciliğe sokuldu. Üçüncülükte bıraktı içerideki 4 numaralı Vincitore'yi. Karşı düzlüğün başlarında 1600 doğru gidilirken onların 2,5 boy kadar gerisinde 4. 2 numaralı Burgas var. Onun 2,5 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 5 numaralı Zafer Ateşi şeklinde 1600'ü geçtik. Önde 1 numaralı Artsman lider, fark 1,5-2 boy kadar. İçeride 4 numaralı Vincitore, dışarıda 3 numaralı Kekner 2 ve 3 olarak takiplerini sürdürüyorlar. 1400 geçilmek üzereyken onların 2,5 boy kadar gerisinde 4. yine 2 numaralı Burgas var. Onda 3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında kabullendi koşuyu 5 numaralı Zafer Ateşi. Bine yaklaşılırken 1 numaralı Artsman tempo vermeyi sürdürüyor. İçeride 4 numaralı Vincitore var. Dışarıda Kekner, onları hemen yakında takip eden 2 numaralı Burgas. Bu üçlünün 2,5-3 boy kadar gerisinde son sırada 5 numaralı Zafer Ateşi şeklinde son 800'e doğru gidiliyor Celal Bayar koşusunda. Startla birlikte aldığı liderliğini koruyor. 1 numaralı Artsman şimdi 800 geçmek üzereyken ikinciliğe konumlandı 3 numaralı Kekner. Bariyer dibinde üçüncülükte 4 numaralı Vincitore. Hemen dışına doğru açıldı 2 numaralı Burgas. 4-5 boy kadar geride son sırada 5 numaralı Zafer Ateşi şeklinde son 600'e geçtik. Düzlüğe yaklaşırken bu kez içeriden bir anda 4 numaralı Vincitore kendini gösterdi. Numaranın yeni sahibi. Düzlüğe doğru giderken farkı bir boya kadar çıkardı. 1 numaralı Artsman iç kulvardan 2 numaralı Burgas kendini gösterdi. Hemen dışına Kekner. Grubu son sırada takip eden 5 numaralı Zafer Ateşi sırasıyla Celal Bayar koşusunda düzlüğe çıkıldı. 400'e doğru yaklaşıyoruz. Pistin ortasına hemen 2 numaralı Burgas kendine yer buldu. Yürüdü. Geldi 400'den sonra liderliği çekip aldı. Farkı yarım boya kadar çıkardı. 4 numaralı Vincitore tekrar tazelemeye çalışıyor. 300'e doğru yaklaşırken dışarıda Burgas. İçeride 4 numaralı Vincitore. 200'e doğru yaklaşılıyor. 2 numaralı Burgas koşun lideri. 4 numaralı Vincitore tekrar gelmeye çalışıyor ancak 100'e doğru giderken Burgas rakibinden ayrıldı. Son 100 geçirirken fark 4. 5 boya kadar çıktı. 2 numaralı Burgas Celal Bayar koşusunda lider. Son metrelerde rakiplerin yanına yaklaştırmıyor, koşuyor, kazanıyor. 5 numaralı Zafer Ateşi son ataklarla ikinci. 4 numaralı Vincitore üçüncü oldu. 3 numaralı Kekner dördüncü. 1 numaralı Arsmen beşinci olarak koşudan ayrılıyor. 2 numaralı Burgas açık grup 2 mücadele Celal Bayar koşusunu Halis Karataş'la kazandı.